E, özellikle pandemi sonrasında e, turist sayısında ve gelirlerinde e, hedefler tutturuluyor, hatta aşılmaya başlandı. E, ve de sadece devlet tarafından yapılmıyor bu. Özel sektör de bayağı elini taşın altına koyuyor. Çok zor yılları atlattılar, dönemi atlattılar pandemide. Ve de şimdi de e, yeni bir e, yirmi altı yirmi yedi Kasım'da Turizm Yatırım Forumu da bir e, Turizm Yatırım Forumu düzenleniyor. Ve de e, farklı bir şekilde bir açılım sağlamaya çalışıyorlar. E, şimdi Türkiye Turizm Yatırımları Derneği Başkanı Oya Narin'i e, yayınımıza alalım istiyorum. Bizzat ona soralım istiyorum. Merhaba, nasılsınız? Selamlar Oya.
Merhaba, nasılsınız? İyisiniz.
Biz Oya Hanım'la, ya Oya arkadaşımız, arkadaşız ama böyle ekranda olunca hanım ve siz mi konuşmak gerekiyor bilmiyorum.
<chuckles> Evet.
Senli benli de olabilir belki de arkadaşımızdan. Nasılsın, iyi misin Oya? Ne zamandır görüşemiyoruz.
Çok teşekkürler. Burada olmak çok güzel. Sizinle birlikte böyle değişik bir ortam.
Evet.
<chuckles> Evet, evet.
Ee, siz tam olarak ne yapıyorsunuz? Derneğiniz nedir? Ee, ne, ne, ne tür çalışmalar yapıyorsunuz?
Bir biraz dernekten bahsedeyim vaktiniz varsa. Ee, dernek seksen dokuz yılında kurulmuş. Ee, Özal'ın turizm hamlesi ile başladığı dönemde kurulan bir önemli sivil toplum örgütü. Ağırlıklı yatırımcıların bir araya geldiği üst bir gelir yaratmak üzere elli bin yatağımız vardı, hatırlıyorsunuz o dönemde. Özal bu arazi tahsisleri ve özel destekli kredilerle bin dokuz yüz seksen ikide bir turizm teşvik kanunu çıkıyor. iki bin altı yüz otuz dört sayılı bir arazi tahsisi yapıyorlar ve ayrıca da hibelerle ve özel faizli kredilerle bir hamle yapmak istiyor. Çünkü görülüyor ki dünyada bu ilerlemiş, herkes altmış ile yetmiş arasında, İspanya bütün Akdeniz havzası çok hızlı bir gelişme göstermiş. Bizde yetmiş ile seksen arasındaki sorunlar, işte Kıbrıs Harbi vesaire. Turizmle ilgili planlama yapılmış altmışlarda yetmişlerde ama o uygulamaya o dönemdeki sıkıntılardan dolayı konamamış. Dolayısıyla seksende bir hamleyle çıkılıyor ve işte üç yüz elli bin yatağa kadar geliyor doksan dokuzda. Bu dönemde ilk turizm yatırımlarını yapan e, üyelerin bir araya geldiği, kurduğu bir dernek bu. İlk başkanlarımızdan birisi de eski Turizm Bakanı Barlas Küntay, belki hatırlarsınız.
Evet.
Bizim yaş grubu hatırlar, bizden sonrakiler e, hatırlamayabilir. E, bu e, grup e, çok e, vizyon, strateji konularında çalışıyor. Turizm Yatırımcıları Derneği'nin fonksiyonu e, yatırımların e, nasıl yapılacağını, yatırım ortamının nasıl olması gerektiğini, hukuk altyapısı vesaire, imar durumları, e, bu konularda orta ve uzun vadeli programlar yapıyor. Diğer turizm dernekleri daha çok işletmesel problemler, daha güncel konularla uğraşıyorlar. Bizim yaptığımız iş e, rapor yayınlamak, e, ortaya e, yirmi senelik, on senelik planlar koymak, turizmin nereye doğru evrildiğini dünyada e, anlatmak ve bizim yatırımcılarımız da e, sorunlarını e, hem kamu, özel sektör işbirliği içerisinde çözmeye çalışmak.
E, derneğimizin dört yüze yakın e, üyesi var. E, yetmiş milyar doların üzerinde yatırımı var. E, iki yüz küsür bin, e, iki yüz on bin yatak kapasitesi var. Dernek sadece konaklama tesislerinden oluşmuyor. E, havalimanları, marinalar, e, e, aynı zamanda uçak firmaları, tur operatörleri, yani sektörün bütün turizm e, yatırım paydaşları bu yapının içerisinde. Biz ne yapıyoruz? Biz raporlar yayınlamanın yanı sıra e, her sene bu dördüncüsü olacak Turizm Yatırım Forumu diye bir forum düzenliyoruz. Bu tamamen B iki B bir çalışma. Dünyadaki ilk örneği otuz sene önce Berlin'de yapıldı. Berlin e, Turizm Yatırım Konferansı. Bildiğimiz Berlin Fuarı'ndan önce yapılır. O da iki gündür. E, bu toplantıya da genelde yatırımcılar, bankacılar, fonlar, e, sermaye piyasaları ile ilgili e, kurumlar, e, danışman şirketler ve uluslararası management şirketleri, markalar katılır. Turizmin trendleri e, konuşulur, ileriye doğru nasıl evrileceği tartışılır ve networking yapılır. Şimdi e, bizim dernekte bunu dördüncü senesinde uyguluyor, dördüncü defa iki bin yirmi dörtte, yirmi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Kasım'da Raffles'da, Zorlu'da, Zorlu Center'da yapacağız. Birkaç senedir orada yapıyoruz. E, yabancı ve yerli bir sürü yatırımcı, e, bankalar e, ve sermaye e, yapısı, sermaye piyasaları katılıyor. Aynı zamanda e, bürokrasi, e, Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Mehmet Şimşek Bakanımız ve Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı, Özelleştirme Başkanı gibi e, devletin önemli e, fonksiyonlarını e, taşıyan kimseler de geliyor. Dolayısıyla tam bir e, kamu, özel e, sektör işbirliğinde ileriye doğru neler yapacağız onları konuşacağız.
Peki ne görüyorsun? Yani Türkiye turizmi ne konumda mesela dünya turizmiyle kıyasladığında ve nereye doğru gidiyor? Trend ne mesela? on yıl sonraki sizin vizyonunuzda nasıl bir Türkiye turizmi var?
E, buna da biraz uzun cevap vereceğim müsaadenizle, çünkü hani içini doldur, doldurmam lazım. Şimdi e, dünya turizmi çok hızlı hareket ediyor. Biz, bizim önce bizden başlayayım. Bizim durumumuz gayet iyi. E, yurt dışından gelen turist sayısına bakarsanız, yarattığımız e, gelire bakarsanız altmış milyar dolar, altmış bir milyon turist gibi bir hedef var bu sene için. Bu da tutacak gibi gözüküyor. Önümüzdeki senede yüzde beş bir artış e, en az bekleniyor. Bu çizgide dünyada dört veya beşinci sıradayız. Orada böyle biraz oynuyor rakamlar. İstanbul'da birinci sıradayız. Antalya'da dördüncü, beşinci sıralardayız. Yani geldiğimiz noktada gelen turist sayısı açısından bir sıkıntımız yok. Gelirimiz daha mı iyi olabilir? Hiç şüphesiz daha iyi olabilir. Daha üst segmentlere çıkabiliriz.
Mixlerimizi değiştirerek. E, sektörümüz genelde iyi gözüküyor. Dünyadan bize gıptayla bakılıyor, onu söyleyeyim. Yani e, bütün gelişmekte olan veya bu, bu sektörü geliştirmek isteyen ülkeler bizi beğeniyorlar, burada olmak istiyorlar. Hatta know-how'ımızı da almak istiyorlar. Onu da söyleyeyim. Mesela Suudi Arabistan gibi yeni gelişmekte olan e, büyük yatırımlar yapan bölgelerde e, bizi tetkik ediyorlar, e, davet ediyorlar e, ve anlamak istiyorlar bu başarı nasıl yapıldı. Çünkü kırk senede olmayan bir sektör var edildi, e, bu noktaya getirildi. Sektörün ilk dönemi yatırımdı, ikinci dönemi iki binden sonra hem yatırım hem tanıtımdı. Şimdi üçüncü dönemde bizim e, ne yapmamız lazım? Bu geldiğimiz pozisyonu bir korumamız gerekiyor. İkincisi de bununla ilgili bir üçüncü e, turizm hamlesi, üçüncü bir plan yapmamız gerekiyor. Çünkü birinci dönemde yatak ürettik, ikinci dönemde yatak ürettik, varış noktalarını biraz ihya ettik. İşte Bodrum gibi, İstanbul gibi markalarımız daha ön plana çıktı. Şimdi de yapmamız gereken, bundan sonra iki bin otuz üçe kadar genelde dünyada e, bu sektörle uzun vadeli uğraşanlar iki bin otuz üçe hedef koyuyorlar. iki bin otuz üçe kadar yeni bir e, hikayemizin olması, yeni bir stratejimizin olması lazım. Bu gidişatımız iyi ama bunu taşıyacak, rekabete karşı koruyacak neler yapılabilir? Bu anlamda baktığınız zaman dokuz dokuz buçuk trilyon dolar olan şu andaki dünya turizmi iki bin otuz üçte on beş buçuk trilyon, on beş trilyon dolar olacak. Yani neredeyse e, iki katına yakın e, bir, bir büyüme bir, e, sağlayacak. Bunun e, yüz milyonda ilave istihdam gelecek, dört yüz elli milyona çıkacak istihdam e, dünyada. Sektör çok hızlı büyüyor. beş yüz milyon civarında Avrupa'dan, altı yüz milyon civarında Asya'dan gelen turist sayısı dokuz yüzlerin üzerine çıkacak. Yani Çin, e, Hindistan vesaire gibi bir pazar birdenbire dünyaya girecek, bütün dünya pazarlarına girecek. Bu da e, önemli bir e, e, itici güç olacak. Dolayısıyla buna bakan e, varlıklı ülkeler, özellikle petrol zengini ülkeler kendilerine yeni bir gelir kapısı olarak turizmi seçtiler. Dünya Kupası ile birlikte Katar müthiş bir yatırım yaptı biliyorsunuz. Birleşik Arap Emirlikleri zaten doksanlı yıllardan beri çok hızlı çalışıyor bu konuda ve çok başarılılar. Yani bir çölü başka bir deryaya çevirdiler. Hakikaten büyük bir başarı hikayesi. Mısır'daki belli yerleri şimdi yani Hurghada, Şarm El Şeyh dışında Birleşik Arap Emirlikleri orada büyük bir arazi satın aldı. Orada yüz elli milyar dolarlık bir alan yaratıyor Akdeniz çanağında. Bir taraftan Yunanistan Avrupa fonları tarafından desteklenerek hibe kredilerle, özellikle yeşil finansmanıyla birlikte yeniden yatırım atağına kalktı ve uluslararası fonlar da oraya çok ciddi destek veriyor. İspanya zaten bildiğiniz gibi hep lider olarak devam ediyor.
Evet.
Dolayısıyla bu çerçevede bizim de yeni bir yatırım hamlesi yapmamız lazım.
Cüneyt Bey, biz bugüne kadar yüz elli milyar dolarlık bir yatırım yapmışız ülke olarak, altyapı dahil, e, ve yedi yüz elli milyar dolara yakın bir gelir sağlamışız ülkemize. E, başladığımız günden beri, iki bin, e, bin dokuz yüz seksenlerden beri. Bundan sonraki dönemde de en az bir yetmiş milyar dolarlık bir yeni yatırım, e, programı görüyoruz biz iki bin otuz üçe kadar yapılması gereken yatak kapasitesinin eskimiş olanların dönüştürülmesi, yeni yatırımların yapılması, bazılarının, e, yeni destinasyonlar çıkartılması gibi ve bununla birlikte gelirimizin de daha fazla artacağını düşünüyoruz.
Evet.
Bizim hesaplamalarımıza göre orta vadeli planda zaten seksen milyarın üzerinde bir hedef var iki bin yirmi dokuza kadar. Biz iki bin otuz üçte yüz otuz milyar dolarlık bir pozisyona gelebileceğimizi düşünüyoruz dünyada.
Peki. Şahane.
Evet.
Çok çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Yarın forum başlıyor.
Sağ olun.
Orayı da takip edeceğiz yine. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler, çok mersi.